Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lisede okumanız gereken kitaplar, lisede okuyabileceğiniz kitaplar ya da size okuma alışkanlığı kazandırabilecek kitaplardan bahsedeceğim. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Kanalıma son videoyu resmen üç ay önce atmıştım. Yani insan tekrar video çekeceği zaman biraz utanır. Ben de şu an o utancı yaşıyorum <laughs> gerçekten. Çok geçerli sebeplerim var. Bahane değil, sebepler. O da şu, telefonumun hafızası sürekli doluydu. Yani benim birkaç videomu izlediyseniz veya beni Instagram'dan takip ediyorsanız özellikle bunu net bir şekilde biliyorsunuzdur ki benim telefonumun hafızası sürekli doludur ve boş olduğu o kadar nadirdir ki kutlama falan yapılması gerekir <laughs> o derece. Bu arada şu an gözlüğüm çok kötü bir şekilde parlıyor sanırım. Ya, tripodun ışığı korkunç bir şekilde gözlüklerime vurmuş ve korkunç. Aslında gözlüğü çıkarabilirim ama şöyle bir şey var ki bu kombine sanki gözlük aşırı uyuyor gibi hissettim. O yüzden çıkarmak istemiyorum. Umarım sizi çok rahatsız etmiyordur. Benim okuduğum kitapları not aldığım şöyle bir defterim var. Kitap okuyan biriyseniz mutlaka bir defter tutun bence. Arada bu defteri karıştırabilirim ve buradan ek kitaplar söyleyebilirim. Evet, artık videomuza başlayabiliriz. Bu arada ben çayımı alıp geldim. Siz de çayınızı ya da kahvenizi alıp videoya o şekilde devam edebilirsiniz. Böylece sohbet ediyormuşuz gibi olur. Bahsedeceğim ilk kitap aslında bir kitap değil, bir kitap serisi. Ben de aktif olarak o seriyi okumaktayım. Şu anda sanırım yedinci kitabına geçtim serinin. Bahsedeceğim seri İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Kitabın baş karakteri Serra isimli bir kız ve liseye giderken günlük tutmaya başlıyor. Hatta kitabın girişinde annesiyle yine kavga ettiklerinden bahsediyor. O şekilde bir giriş yapıyor. Yani klasik liseli insanların yaşayabileceği aileyle tartışma, anne babanın boşanması, dışlanma, kendini beğenmeme, bu tarz hayatta yaşanabilecek genel sorunlardan bahsediyor. Bu arada bu videomda önceki videolarımda tavsiye ettiğim kitaplardan da bahsedebilirim. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz ve daha önce bahsettiğimi duyduysanız şuraya zaman aralıkları bırakacağım. Bir sonraki kitaba atlayabilirsiniz. Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi bence her liselinin okuması gereken bir seri. Okurken kendinizi sanki bir arkadaşınızın günlüğünü okuyormuş gibi ya da sanki bir arkadaşınızla dertleşiyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ve o kadar akıcı ki eğer kitap okumayan bir insansanız size kesinlikle okuma alışkanlığı kazandırabilecek bir kitap. Ben okurken mesela elime kitabı bir alıyorum ve yüz sayfa okuduğumu fark ediyorum ama o yüz sayfayı ne ara okuduğumu anlamıyorum. Hani bir anda geçiyor. Bu arada ben okuduğum kitapları genellikle okulun kütüphanesinden ya da halk kütüphanesinden ödünç aldığım için şu anda size elimde tutarak gösteremeyeceğim maalesef. Ama S S'lerini şuraya ya da şuraya koyarım. Serinin beni şu ana kadarki en çok etkileyen kitabı sanırım dördüncü kitaptı. O kadar tatlı bir kitaptı ki sürekli sorgulamalar, üniversite öğretmeninin verdiği tavsiyeler vesaire beni çok düşündürmüştü ve aşırı etkilemişti. Bu arada liseye gitmiyorsanız da okuyabileceğiniz bir kitap. Mesela ben birinci kitabını lisedeyken okumuştum.
Ama kitaba yeniden başladığım dönem geçen seneydi. Hatta şuraya da not almış olmam gerekiyor. Tekrar başladığım seneyi. Evet, Bir Genç Kızın Gizli Defteri iki bin yirmi üç yılında okuduğum ilk kitapmış. Bu arada şöyle bir şey var. Bu kitabı lisedeyken ben de Dilara'da, kendisi kız kardeşim, okumuştuk. Daha sonra Ecem Halk Kütüphanesi'nde ilk kaydı olduğu zaman ikimiz de onu bunu önermiştik. Hatta Dilara şunu söylemişti, çok net hatırlıyorum. Bence liseye giden herkes bu seriyi mutlaka okumalı. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Her neyse, sonra Ecem bizim tavsiyemizle bu seriyi okumaya başladı ve çok beğendi. Sürekli bu seriden bahsetmeye başladı. Ondan sonrasında ben de onun bu kadar çok bahsetmesinden o kadar etkilendim ki ben seriyi lise zamanında tam olarak bitirmemiştim. on üç kitaptan oluşuyor toplamda. Ve dedim ki ben bu seriye tekrar başlayacağım çünkü önceki kitapları da tam olarak hatırlamıyordum. Dedim ki tekrar başlayacağım ve yeniden okuyacağım. Hatta o kadar çok okumak istiyordum ki iki bin yirmi üç hedeflerimden bir tanesi bu seriye başlamaktı. Sıradaki kitabımız Aziz Nesin'in Şimdiki Çocuklar Harika isimli kitabı. Gerçekten harika bir kitap. O kadar güzel, o kadar tatlı bir kitap ki okumuş olanlarınız varsa ve benzeri bir kitap biliyorsanız lütfen bana tavsiye edin. Çünkü bu tarz bir kitap okumaya aşırı ihtiyacım var. Sımsıcak hissettiren bir kitap. Kitabın konusu şu şekilde. İki tane arkadaş var. İlk olarak bu iki karakter aynı okulda okuyorlar. Daha sonra kızın ailesi taşınmak durumunda kalıyor ve farklı bir yere taşınıyorlar. Dolayısıyla o okuldan ayrılıyor. Ve sonrasında arkadaşıyla mesajlaşmaya başlıyorlar. Yine büyüklerin de okuyabileceği, içinde çok derin anlamlar barındıran, öğretmenleri, anne babaları haklı şekilde eleştiren o tarz bir kitap. Size birkaç tane alıntı okuyacağım. Instagram'dan bulmaya çalışıyorum. O kadar çok kitabı öne çıkanlarımı eklemişim ki bulamıyorum. Daha doğrusu okuduğum her kitabı öne çıkanlarımı eklediğim için iki tane alıntı yapmışım sadece, garip bir şekilde. Çok fazla alıntı yapmamış olmam kitabın harika bir kitap olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bir tanesi şöyle. Bir davranış fedakarlık olsun, bunu herkes bilsin, duysun diye yapıldı mı o davranış fedakarlık olmaktan çıkıyor. İkincisi, çocuklar ben anladım bu vicdan azabı denilen şeyi. Hiç kimse kendisininkini hatırlamıyor. Herkes başkalarına çekmesi gereken vicdan azabını biliyor. Mesela bu kitap bana şeyi anımsatıyor. Kış mevsiminde kahveni yapacaksın, sonra yatağına geçeceksin, yağmur yağarken okuyacaksın ya. Bana nedense onu anımsatıyor. Bir sonraki kitabımız benim yeni bitirdiğim ve gerçekten kalbimi paramparça eden bir kitap. Pal Sokağı Çocukları. Ben bu kitabı o kadar çok okumak istiyordum ki, ama o kadar çok okumak istiyordum ki. Bakın bu kitapla ilgili çok garip bir anımı anlatacağım. İki tane anımı anlatacağım. İlk olarak ben bu kitabı okula ilk başladığım dönemde, ilk kütüphaneyi keşfettiğim dönemde bir defa gördüm. Tamam mı? Kütüphanede gördüm ve elime aldım ama diğer raflara bakınca herhalde diğer kitaplar daha çok ilgimi çekti ya da daha çok almak istediğim bir kitapla karşılaştım, bilmiyorum. O kitabı bıraktım. Ondan sonra kütüphaneye iki senenin toplamda dört dönemi boyunca falan her gittiğimde aralıksız baktım ve asla ama asla tekrar göremedim. Ödünç alınmış falan da değil. Bayağı kütüphanede gözüküyor ama ben bulamıyorum ve bütün raflara bakmama rağmen bulamıyorum. Gerçekten şaka gibi. En sonunda bir gün buldum ve hazine bulmuşum gibi hissettim kendime. Bu arada neden kitabı satın almadım ondan da bahsedeyim. Çünkü illa şu an okumam gereken bir kitap olarak görmüyordum ama çok okumak istiyordum. Kütüphanede olduğunu bildiğim bir kitaba çok para verme taraftarı değilim. Sonuçta ben şu an öğrenciyim. Biraz tasarruflu olmam gerekiyor. Her neyse o kitapla bir gün kütüphanede tekrar karşılaşacağımızı biliyordum ve gerçekten de karşılaştık ve gördüğüm gibi resmen kaptım kitabı. Okudum. Çok çok güzeldi. Kitabı okudum, bitirdim, kütüphaneye teslim ettim ya. Ondan sonrasında yakın bir zamanda Ali ile birlikte bir markete gittik. Rafları karıştırırken kitabı orada gördüm ve on liraya falan herhalde satılıyordu. Gerçekten hayatımın en hayal kırıklığı mı desem bilmiyorum. Gerçekten en saçma anıydı. Böyle çok <laughs> sinirlenmiştim. Bu arada akıcı bir kitap mı ondan bahsedeyim. Şimdiki Çocuklar Harika isimli kitap çok akıcı. İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri isimli serisi çok akıcı. Pal Sokağı Çocukları şöyle bir şey var. Şimdi çok içine girememiştim ilk sayfalarda diyeceğim ama ben bir kitaba başlarken ilk başlarda, ilk sayfalarda çok onun içine giremiyorum. Böyle sayfalar ilerledikçe benimsiyorum. İlk sayfaları belki sadece benim için böyle çok içine çekmemiştir. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim mutlaka. Özellikle lise zamanındaysanız çok fazla ağır olmayan, okuma alışkanlığı kazandırabilecek, daha hafif olabilecek kitapları tavsiye etmeye çalışıyorum size. Bir kitaptan bahsedeceğim. Aslında bu kitaptan bahsedip bahsetmeme konusunda biraz kararsız kaldım. Çünkü böyle bir çocuk kitabı gibi ama böyle çok çocuk kitabı gibi ama değil de yani herkesin okuması gerektiğini de düşündüğüm bir kitap. O yüzden bahsedeyim en iyisi. Küçük Kara Balık isimli kitabı duymuş olma ihtimaliniz çok yüksek. beş altı yaşındaki ya da on on bir yaşındaki çocuklara okunması gereken bir kitap gibi geliyor. Ben bu yaşımda okudum ve beni o kadar etkiledi ki kısa bir masal tarzında bir şey. Çok akıcı. Birkaç tane alıntı yapmak istiyorum. Diyor ki, başkalarından duyduklarım, öğrendiklerim de var. Örneğin yaşlı balıkların hep hayıflanarak ömürlerini boşa tükettiklerini duyuyorum. Sürekli yakınıp duruyor ve her şeye sinirleniyorlar. Beni en çok etkileyen cümle sanırım buydu. Kısacası ben şunu öğrenmek istiyorum. Acaba yaşam küçücük bir alanda dönüp dolaşıp tükenmek mi? Yoksa dünyanın başka yerlerinde görülmesi gereken başka yaşamlar da mı var? Çok anlamlı değil mi? Küçük kara balık biriyle sohbet ediyor ve ona diyor ki, dünyayı geziyorum. Sonra karşı taraf diyor ki, dünya çok büyük, hepsini gezemezsin. O da diyor ki, olsun, gezebildiğim kadarını gezerim. Ya bu o kadar önemli ki hayat mottosu yapılması gereken bir cümle. Elde etmek istediğin bir şey mi var? Bir şey mi başarmak istiyorsun? İlla onu İstediğin ölçüde yapmak zorunda değilsin. Yapabildiğin kadarını yap. Hiçbir şey yüzde yüz olmak zorunda değil. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışman yeterli olur zaten. Şimdi size bir kitap değil bir yazar önereceğim. Eğer tarihle çok aranız yoksa, okumak isteyip okuyamıyorsanız ya da tarih dersinde sınavlarınızı biraz yükseltmek istiyorsanız Ahmet Haldun Terzioğlu'nun kitaplarını okuyabilirsiniz. Ben lise zamanında okumaya başlamıştım. O zaman tarihle çok ilgili miydim ilk başlarda hatırlamıyorum ama ilgiliydim ki böyle bir yazar okumuşum herhalde. Benim okuduğum ilk romanı Alper Tunga isimli romandı ve gerçekten o kadar çok beğenmiştim ki sonunda gözlerimin dolduğu ilk romandı ve bu benim için çok anlamlı aslında. Çünkü o zamana kadar kitapların ağlatabileceğini, kalbinin paramparça edebileceğini bilmiyordum. Ve dediğim gibi lise zamanında okumuştum. Yani siz de okuyabilirsiniz. Yani Eğer tarih romanları okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Hangi kitabını okuyacağınızı bilemiyorsanız da Alper Tunga'yı tavsiye ederim. Çünkü ben ilk o kitabını okumuştum. Biraz hızlıca defterime bakıyorum. Bahsedebileceğim başka bir kitap var mı diye. Bu arada lisede on birinci sınıfta sanırım edebiyat dersinde yazarları ve kitaplarını soruyorlar sınavlarda. Ben o zamanlarda sınavlar için mi yoksa o tarz eski kitapları sevdiğim için mi bilmiyorum. Bazı kitaplar okumuştum. Mesela Ahmet Mithat'ın Felatun Bey ve Rakım Efendi isimli kitabını okumuştum. Mesela Şemsettin Sami'nin Taşuk, Talat ve Fitnat kitabını okumuştum. İntibah, Namık Kemal. Bitirdiğin zaman kitabı diyorsun ki ne kadar güzel bir kitaptı ama okurken biraz sıkabiliyor tuhaf bir şekilde. Canan Tan'ın Ah Benim Karım kitabın tersini arkasını çevirdiğinizde de Ah Benim Kocam, yani iki taraftan da başlayabiliyorsunuz. Öyle bir kitabı var. Lise zamanında okumuştum ve çok tatlı bir kitaptı. Hatta sınıfta okuyordum ve bir kısmını okurken bildiğiniz sınıfta kahkaha atmıştım. Basit bir dille yazılmış bir kitap. Okuyabilirsiniz. Size bir yazar önermem lazım. Bu size çok böyle bir şey katacak, yani bir şey katacak derken bilgi katacak ya da genel kültür seviyenizi yükseltecek o tarz bir yazar değil. Ama kitaplar sadece genel kültürünüzü arttırmak, size illa bir şeyler katması için okunması gereken şeyler değildir. Instagram'da bir hikaye paylaşmıştım. Kitaplar aynı zamanda birlikte yaşamak içindir de gibi bir cümle geçiyordu. Buna kesinlikle katılıyorum. Yazarımızın ismi Sarah Jio. Yazarın kitapları hakkında şunları söyleyebilirim. Hani bazı kitaplar olur ya, böyle sizi hayatın sıkıntısından, buhranından alır ve bambaşka bir evrene koyar. O kitabı okuduğunuz süreçte hiçbir şey düşünmezsiniz. Sadece kitaba odaklanırsınız. Kitabı okumaya ara verdiğiniz süreçte de sürekli kitabı düşünürsünüz ve çok beğenirsiniz. Akıcı kitaplardır. İşte tam olarak öyle kitaplar. Ben yazarın kütüphanede bulduğum her kitabını okudum. Sanırım okuduğum ilk kitabı Böğürtlen Kışı'ydı. Sonrasında da Mart Menekşelerini okumuştum diye hatırlıyorum. En sevdiğim kitabını seçemeyeceğim. Tüm kitapları birbirinden güzel. Herhangi bir kitabını okuyabilirsiniz. Bir kitabını okuduktan sonra zaten muhtemelen bütün kitaplarını okumak isteyeceksiniz. Evet, sanırım bu videoda bahsedeceğim kitaplar bu kadardı. Aslında bahsetmek istediğim çok kitap var. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve bu videonun devamının gelmesini isterseniz ben de çekmekten çok mutlu olurum. Ayrıca uzun zaman sonra sonunda bir video çektiğim ve bunu yükleyeceğim için ve siz şu an bunu izliyorsanız yüklemişimdir. Gerçekten bunun için çok mutluyum. Bir daha bu kadar uzun süre ara vermeyeceğim. Gerçekten yeter artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.